Yeni bir videoyla herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Fotoğrafları kırpmak istemeyenler için iki yöntem. Snapseed'den araçlar bölümüne, oradan da genişlete geçin. İlk seçeneğinde otomatik olarak çerçeveyi kendi dolduruyor. Kendi otomatik olarak yaptı. İkinci seçenek beyaz çerçeve. Üçüncü seçeneğe gelelim. Üçüncü seçenekte siyah çerçeve. Artık fotoğrafları Instagram'a kırpmadan koyabiliriz. Hazırsanız ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntem, fotoğrafınızı seçtikten sonra PicsArt'ı açın. PicsArt'ta Fit'e gelin. İşte bu kadar basit. Şimdi hazır. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.